Hokkok Yaylası Karanlık Dere mevkiindeyiz. Şu anda e, Dereköy köyüne su alınması istenen yerdeyiz. Gördüğünüz gibi e, derede de su miktarı son derece az. Şimdi bu konuyla ilgili olarak Çetikören Muhtarı Mahmut Koçak e, bize ayrıntıları anlatacak.
Hokkok Yaylası Karanlık Dere mevkiinde olan bizim e, tahsisli olarak kaynaklarımız mevcuttur. Resmiyette, özel idare e, resmiyetinde her şeyimiz mevcut. Dereköy'ün sadece üç tane kaynağı var. bir litre suları var ve bu e, bir litre sularını almaktan ziyade buradaki şu an görünen şu e, yapmış oldukları beton kaptaj ve bu dere gelen borunun ne bu derede su kalacağı, kesinlikle hiçbir şekilde bu derede derenin kuruyacağı, yaylalardaki hayvanların susuz kalacağı, yani yayla hayatının biteceği, bu derede ne varsa yani bunların yapmış olduğunun doğru hiçbir tarafı yok. altmış üçlük boruyla alınacak dendi. yüz altmışlık boruyla alınıyor. Bu boru bir kere mümkün değil. Bu suyu o şekil bir borunun doldurması da mümkün değil. Onun için buraya bir çözüm olması lazım. Burada bizim kaynaklarımıza müdahale var. Bizim kaynaklarımız saniyede sekiz litre, yedi köy on bir üniteden oluşmuş olan Cemallar, Çetigören, Yağbaşlar, Bünüş, Çalköy, Ortaköy, bu Dülger, bu köylere gelmiş olan su buraya müdahale var. Bu müdahalenin giderilmesini biz bütün yetkililerden arz ediyoruz. Onun için burada yapılması gereken neyse onu yapmak lazım. Değilse bizim köylerimiz gerçekten şu durumda, zor durumda. Halk bu dere, derelere düşecek. Farklı belki olaylar çıkacak. Biz vatandaşa her ne kadar dur desek dahi herkes hakkını aramak zorunda kalacak. Onun için biz tatlılanan kanun çerçevesinde bizim haklarımızın korunmasını istiyoruz.
Siz şimdi bu su alınırsa Dereköy'e verildiği takdirde yedi tane Dörtdivan'ın köyünün e, susuz, susuz kalacağını, mağdur olacağını söylüyorsunuz.
Mağdur olacak.
E,
Evet, evet zaten ortada belli. Buyurun siz de görüyorsunuz. Yapmış oldukları kaptaj zaten dereden alınıyor. Bu dereden alındığı zaman bu derenin kurumama gibi bir imkanı ve ihtimali var mı? Yok. Mümkün değil. Bu sefer ne olacak? Daha yukarı şu dere çatından yukarıya da müdahale edecekler. O zaman ne olacak? Bizim kaynaklara müdahale edecekler. Onun için biz haklarımızın korunmasını istiyoruz. Burada yapılması gereken en azından Dereköy'ün altmış üçlük boru yeterli olacağı halde yüz altmışlık boruyla su alınması gerçekten hiçbir şekilde e, kabul edilecek bir durumda değil.
güzel.
Hiçbir şekilde izahı yok.
Evet. Siz son olarak e, bu suyun alınmasına karşı olduğunuzu söylüyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen. Biz şu an e, yedi köy on bir ünite olarak bu suyun alınmasına karşıyız.
Evet, e, gördüğünüz gibi e, muhtarlar şu anda Dörtdivan'ın yedi tane köyünün susuz kalacağını belirterek bu suyun burada alınmasına karşı çıktıklarını belirttiler.